Kendinizi çok özel ve çok farklı hissetmek istemez misiniz? Bir özel ve güzel butiğe gidelim o halde.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Oya Butik'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Oya Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Oya Hanım merhabalar.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biz de sizlere çok teşekkür etmek istiyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz ve ağırladığınız için efendim. Çok sağ olun.
Memnuniyetle.
Ee, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim öncelikle Oya Hanım. Oya Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Ben Oya Dağdeviren, kırk bir yaşındayım. Sektörle tanışmam yaklaşık beş sene önce İstanbul'dan stil danışmanlığı eğitimi alarak başladı. Bu arkadaşlarımın teşvikiyle oldu. Ee, sonrasında bu butik olarak hizmete geçti. Ve iki bin on yedide bu, e, Style by Oya Butik'i kurdum.
Ee, sektördeki bir açıklığı da giderdiniz aslında. İzmir'in de buna ihtiyacı vardı.
Kesinlikle. Kesinlikle. İstanbul buna alışkın ama İzmir'de böyle bir stil danışmanlığı konusu yoktu. Ee, ve bu gerçekten çok talep gören bir iş alanı oldu.
Yani alışılagelmişin dışında bir konsept oluşturdunuz burada diyebiliriz.
Çok ko-, e, farklı bir konsept oluşturdum. Aynı şeyi burada şimdi kendi butiğimde, sevimli küçük butiğimde bunu vermeye çalışıyorum insanlara.
Harika. Biraz da burayı tanıyalım efendim. E, neler yapıyoruz burada?
Tabii ki.
Ürün ürün gruplarımızda neler var?
Şimdi ürün gruplarımızda çok çeşitli, e, şeylerimiz var. Öncelikle yılbaşı yaklaştığı için kadifeler devreye girdi.
Evet.
Elbiseler, e, montlar, bluzlar, pantolonlar, etekler, gözlükler ve takılar olmak üzere ürün gamımız çok geniş.
Evet.
E, ve herkese hizmet etmeye çalışıyorum.
E, tamamıyla bayan konsepti.
Tamamıyla bayan.
Evet.
Evet.
Yani A'dan Z'ye her şey var diyebiliriz aslında.
Hemen hemen.
Yani arz talep meselesi aslında.
Ayakkabı hariç her şeyimiz bulunmakta.
Peki Oya Hanım, biz de bazen tüketici olarak bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Uygun fiyat politikası bir düşünüyoruz. Çünkü bu bizde bir algı maalesef ki.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bizlerin nelere dikkat etmesi gerekiyor efendim sizce?
Ben öncelikle kalitenin çok önemli olduğuna düş-, ö-, ö-, önemli olduğunu düşünüyorum ve şey, e, kesinlikle, e, yüzde yüz pamuk olmasına dikkat ediyorum aldığım ürünlerin.
Düşünüyorsunuz. Evet.
İnsanların da bunlara dikkat ettiğini fark ettiğim için, e, seçtiğim ürünler hep bu yönde.
Sağlık çünkü bu.
Sağlık çok önemli. Naylon şeylere hiç önem vermiyorum. İçinde polyester olan.
Evet.
E, ve bu konuda çok hassasiyet gösteriyorum ama tabii ki kalitede, e, bir takım şeyi gerektiriyor.
Ucuza alınmaz. Net bilmek gerekiyor bunu.
Evet.
Zordur hizmet sektörü. Bayanlarla uğraşmak, insanlarla uğraşmak çok zor. Sizin kriterleriniz neler efendim?
Çok doğru söylüyorsunuz. Ben de bir bayan olarak alışverişe gittiğimde nelere dikkat ediyorsam aynılarını kendi müşterilerime sunmaya çalışıyorum. Benim önceliğim güler yüzle kapıyı açmak.
Empati kuruyorsunuz değil mi aslında?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu çok önemli bir çizgi aslında. Ama bence sizin başarınızın sırrı çok severek yapıyorsunuz işinizi. Yani yaşıyorsunuz burayı.
Kesin, işimi çok seviyorum. Yani herkese de yansıttığımı düşünüyorum.
Ee, buraya girenin yani bana bir güler yüzle günaydın deyip girmesi bile benim için çok önemli.
Evet.
Ee, alışveriş etmese de olur ama ben dost kazanıyorum burada, müşteri değil.
Yani evet, yani para her zaman kazanılır. Müşteri her zaman, insan kazanmak gibisi
İnsan benim için biriktirmek her zaman önemlidir.
kesinlikle. Peki gelen konuklarımız genelde hangi bölgelerden geliyor buraya Oya Hanım?
Ee, ben Bostanlı'da hizmet veriyorum İzmir'de. Ama şöyle söyleyeyim, Ödemiş'ten bile bir müşterim var. Ee, Instagram'dan bulmuş beni, geldi, tanışmak da istedi. Ee, Bornova'dan gelen var, Buca'dan gelen var, Hatay'dan gelen var, Güzelbahçe'den gelen var.
Her yerden gelen var aslında.
Evet, İzmir'e biraz yayıldım, öyle söyleyebilirim.
Evet. Peki nasıl ulaşım sağlayabiliriz? Buradan Instagram, Facebook sayfalarımızı da hatırlatalım isterseniz ekran başındaki izleyicilerimize.
Tabii ki Facebook'ta Style by Oya, e, Instagram'da da Style by Oya ve telefon numaram da her zaman açık beş yüz elli üç yedi yüz doksan dokuz kırk yedi on sekiz.
Numaralı telefondan da bizlere ulaşım sağlayabilir. Evet, daha çiçeği burnundayız dedik, çok yeniyiz.
Çok yeniyim, evet.
Hedeflere ulaşabildik mi efendim? Yani buraları hallediyor muydunuz? Ya da bundan sonraki düşünceleriniz neler olacak?
Şöyle, e, burası benim için çok e, güzel bir motivasyon oldu. Tabii ki hedeflerim var. Önce burayı oturtmak, sonrasında şubeleşmek. Belki Alsancak, belki Göztepe, bilmiyorum ama ikinci şubemi açmayı hedefliyorum ileride.
Aslında hedef hiç bitmiyor.
Hiç bitmiyor.
Ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı gelişen de bir teknoloji var.
Kesinlikle. Adım adım hep bir ileriye gitme şeyimiz var, isteğimiz.
Ama hep emin adımlarla ilerlemek gerekir ki kaliteden de taviz vermemek gerekiyor bu konuda da.
Sağlam basmak. Kesinlikle.
Belki İstanbul'da bile görebiliriz. Neden olmasın?
Neden olmasın? Bence de <laughs> olmayacak şey değil.
Zamanla diyelim. Evet efendim. Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim. Buradan son olarak İzmir halkına, buraya gelen e, misafirlerinize diyelim, konuklarınıza neler aktarmak istersiniz?
Hı hı.
Son sözlerinizi alalım. Buyurun.
Ben şöyle söylemek istiyorum. Her zaman burada farklı ürün bulabileceğinizi e, bilmenizi istiyorum ve güler yüzle karşılanıp bir çayımı içmeyi her zaman beklerim.
İş önemli değil. En azından bir çay kahve içmeye de evet buraya davet edelim efendim.
Dost kazanıyoruz. Dost kazanıyoruz.
Biz de herkesi bu ailelerine davet ettikten sonra da vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ederim sizlere.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Çok mersi.
Çok sağ olun. Saygılar.
Hoşça kalın.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Oya Butik'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.